Bir milyon dolarım olsa ne yapardım ben? Bir milyon dolarım olsa önce bir süre ne yapacağımı düşünmek için sessizliğe gömülürdüm. Çünkü kolay değil. Bir anda gelen o kadar parayla insanın aklına önce her şey gelir. Ne yapacağını bilemez, bir çay alır, sigaramı yakar, sakin kafayla ne yapacağım ben derdim. Belki de o an hayatın bir dönüm noktasında olduğumu hissederdim. İlk düşüncem ailem olurdu. Ailem için güzel bir ev alırdım. Onların artık hiçbir şeye kafa yormamasını isterdim. En çok da annem için isterdim bunu. O evin tapusu direkt onun üstüne olurdu. Babama dört çeker bir araba alır, memlekette ona küçük bir dükkan açardım. Kardeşlerime de istediklerini yaşayabilecekleri bir hayat kurmaları için destek olurdum. Çünkü benim için para en çok sevdiklerini rahat ettirmenin aracıdır. Tabii bu paranın hepsini harcamazdım. Bir kısmını kendime yatırım olarak kullanırdım. Eğitimime destek olur, yurt dışına giderdim. Farklı kültürler tanımak, tecrübeler edinmek, dünyayı görmek isterdim. Özellikle yapay zeka alanına yatırım yapar, hatta kendi yapay zeka botumu getirdim. Çünkü bilgiye yatırım yapmak, geleceğe yatırım yapmak demek. Kendim için ise büyük bir şey istemezdim. Küçük ama bana ait bir alan yeterdi. Bir artı bir ev, bir, bir ev alırdım. Kendi zevkime göre düzenlerdim. Raflar dolusu kitap, sade bir masa, son teknoloji bir bilgisayar, loş ışık, fonda hafif müzik. Belki de en çok istediğim şeylerden biri. Bir motosiklet. Uzun yollara çıkmak, rüzgarı hissetmek, kafamı dağıtmak için. Tabii işin keyfi kısmı da var. Ben de sonuçta bir Türk genciyim. Keyfime göre şeyler isterdim. Belki arkadaşıma bir Avrupa turu yapardım. Belki de Fenerbahçe'ye katkım olurdu. Paranın sadece ciddiyetini değil, eğlencesini de yaşamak isterdim. Çünkü hayat sadece plan değil, biraz da anı yaşamaktır. Ama dürüst olayım. bir milyon dolar beni değiştirir gibi geliyor bana. Çünkü yerim değişecek, ortamım değişecek. Bu da beni ister istemez değiştirir. Ama kötü anlamda değil, iyi yönde olurdu bu değişim. Daha çok düşünen, daha çok paylaşan, daha çok öğrenen biri olurdum. Sonunda belki de şunu fark ederdim. bir milyon dolar sadece paradan ibaret değil, doğru ellerde yeni bir hayatın, yeni bir benliğin başlangıcı olabilir.